Mustafa Kemal bir konuşmaya başladı, rakı sesini bozmuş. Türk milleti zekidir, çalışkandır.
O kafir Anadolu'da İstanbul'dan Samsun'a ayak bastı denilen o kafir, o Selanik piçi.
İki tane ayyaşın yaptığı yasa.
Buna ayyaş dediler ha. Söyleyeyim. 57 senelik ömrünün çocukluğu dışında her saniyesini bu millete biz buralarda konuşalım. O da çıksın rahat rahat o minberde Mustafa Kemal Atatürk'e kendisine hakaret etsin diye kurtarmış. Çok olmuş. 19 Mayıs 1919'da ne söylüyor ben size söyleyeyim gitmeden önce. Bu adamı konuşuyor. Dünya peşinde koşuyor ya. Ben bizi seyreden gençlere ön yargılı olmadan şunu söyleyeyim. Lütfen bizim kaynaklardan okumayın ya. Yabancı diliniz vardır. Git ne yazmış Amerikalı? Kanadalı ne yazmış? İngiliz ne yazmış? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş ya. Geldikleri gibi giderler demiş. Ben size çekilmeyi değil ölmeyi emrediyorum demiş. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satıp bugün gezdiğin bu topraklardır konforunla istediğin gibi ona hala hakaret edebildiğin. Nefret et kardeşim Atatürk'ten lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme, yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma. Bu hakkın yok senin. O bizim kırmızı çizgimiz. Bak Rum yapar bunu. Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş, o küfreder. Onun hakkı. Etsin onu. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp Mustafa Kemal Atatürk'e, onun silah arkadaşlarına hakaret edemezsin, beddua edemezsin. Men ediyorum seni. Ve bunu konuşurken de Türk milleti adına konuşuyorum. Kendi adıma da konuşmuyorum. Bir bozkurt ya, bir ecdat ya, ata. Mustafa Kemal Atatürk demişim buna. Ya insan ecdadına hakaret ettirir mi ya? Sayın Cumhurbaşkanı onun koltuğunda, makamında oturuyor ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı ya. Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, kurucusu, kurtarıcısı.
Sen kışıma yorgan oldun. Eğer seni kırdıysam darıl bana. Ama bir gün beni ararsan bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneş.